Bomann'dan Al Haberi'yle karşınızdayım. Ben Zeki ve size birkaç duyurum var. İlk olarak Umut bütün Slender oyunlarını oynayacak. Ben de Umut tüm serilere devam edeceğiz. Survival Let's Play'e multiplayer olarak devam edeceğiz. Ve 100. videoya özel olacak. Bunu size söyleyemiyoruz. Ve 100. videodan sonra random, yani rastgele olarak kişileri seçerek onlarla beraber birer MTA videosu çekeceğiz. Duyurularımızı hep böyle yapacağız ve şimdi anlatmaya devam ediyorum. Oyundan haberlere geçelim. Minecraft 1.4 Cadılar Bayramı'nda çıkacak. Yani 31 Ekim'de. Dishonored çıktı. Unboxing yapacağımızı söyleyeyim. Medal of Honor Warfighter 26 Ekim'de çıkacağını söyleyeyim. 31 Ekim'de, yani Minecraft 1.4 ile aynı günde Assassin's Creed çıkacak. Ve son durumlar. Köylüler açlıktan birbirlerini <laughs> yedi. Ve birbirlerinin köylerini yağmalayıp wheatlerini çaldılar. Maden oranlarına gelelim. Elmasta düşüş yaşanıyor. Demirde artış, altın aynı. Altını kimse almıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hava durumu ile karşınızdayım. Hava durumuna ilk başta çöl biyomuyla başlayalım. Çöl yine 50 derecede, hiç yani ev kurmanızı tavsiye etmem. Ve çöl tapınaklarında biriken metan gazı patlayabilir. Kar biyomunda yürülemeyecek derecede kar var. Ovalık biyomunda hayvanlar bütün her şeyi yediği için yiyecek bir şey kalmadı. Ve normal yağmur ormanı biyomuna da hiç tavsiye etmem. Çünkü yağmurlu. Kes. Şimdi reklamlar. Minecraft iksirleri. Bunları içsem bile ölmem. Ve buradan düşsem bile. Aa! Minecraft elmaları. Hem besleyici hem ucuz. Bu elmaları seviyorum.